Edin.
Emredersiniz komutanım.
Merhaba. Ya canım, hadi benim bir anons vardı da bir yaptırıversene.
Vedat, asker anons yaptırır mı hiç?
Oğlum sana soru sor demedim, anons yap dedim ya.
Kimi istiyorsun?
Uzman Yusuf.
Ha, uzman Yusuf'u. Ya abi git işine ya. Yakacak mı beni? Hayatta yapmam valla.
Allah Allah, amma korktun lan, asker adam korkar mı be? Ver bakayım sen şunu bana.
Abi bırak şunu.
Ver ulan şunu.
Bırak.
Seyret şimdi abini.
Uzman Çavuş Yusuf Yiğit Türk, Ziyaretçi Parkı'na bekleniyorsunuz. Uzman Çavuş Yusuf Yiğit Türk, Ziyaretçi Parkı'na bekleniyorsunuz.
Allah Allah. Kim acaba? Eh, müsaadenizle ben bir Diyaretli Parkı'na kadar gidip hemen dönerim ondan sonra.
Ay hiç rahatsız olmayın. Siz rahat rahat işlerinizi görebilirsiniz. Vallahi ben gönül koymam.
Estağfurullah. Kolay gelsin.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Dönmesem daha iyi olur ya. Benden çok revirdeler ayol.
Allah Allah. Kimseler yok. Bunlar dalga mı geçiyorlar benimle?
Vedat'a nöbet cezası verirsin ha? Sen kiminle raks ediyorsun Yusuf Efendi? Benim adım Terliksi. Adama terliği ters giydiririm. <laughs>
Asker!
Emredin komutanım.
Diyaretli Parkı'nda kimse yok. Kim anont ettirdi beni?
Komutanım şey... Ha, o sırada ben yoktum. Tuvalete gitmiştim. Kim anons ettirdi bilmiyorum.
Ya. Askerliğinin geri kalanını tuvalette getirmek istemiyorsan kimin anont ettirdiğini söyleyeceksin!
Şey komutanım. Şey.
Peki!
Şey.
seksen yedi, seksen sekiz buçuk. Ah! Komutanım insaf edin ne olur. Ben ettim, siz etmeyin.
Yat sınav tek.
Bir, iki.
Vazgeçtim, kalk. Yo yo yo, yat bir türe türün. Ya da e, kalk e, iki yüz tur kotten yaylalar etliğinde ama kendi gölgene elli turta fark bindir.
Komutanım. Komutanım bakın erkek sözü veriyorum. Bir daha anons mikrofonunun yanından bile geçmeyeceğim. Ya küçücük bir şakayı niye bu kadar büyütüyoruz ki?
Anlattık. Anons mikrofonunun olduğu parkın etrafında da üç yüz Türk at.
<laughs> Emredersiniz.
Daha hızlı. Yaylalar yaylalar.